Kubbesinde tabut olan camidir. Evet, yanlış duymadınız. Kubbesinin yanında bir tabut var. Katip Sinan, Fatih'in oğlu, 2. Beyazıt döneminde mutfaktaki gelir gider hesabını yapan bir katipti. Bir çeşit muhasebe müdürü. Parasını biriktirdi ve Gedikpaşa'dan Kumkapı'ya inen yol üzerinde bir cere cami yaptırdı ve dedi ki, ben ölünce beni tabutla beraber bu caminin kubbesine defnedin. Bir kere İslam inancında tabutla defnetmek yok. Kubbeye defnetmek hiç yok. Sinan Paşa'ya da tamam tamam deyip geçiştiriyorlar. Sinan Paşa vefat ediyor ve caminin haziresine defnediyorlar. Sabah geliyorlar, Katip Sinan'ın mezarı açık ve tabutu da kubbenin yanında. Tabuttan çıkarıp tekrar gömüyorlar. Diğer günler gene aynı şeyler oluyor. Ve en sonunda tabutu orada bırakıyorlar. 1591 yılından beri tabut kubbenin yanında duruyor ve halen daha oradadır.